Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, Roblox arkadaşlar efsane videoya karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Roblox'ta şu ana kadar arkadaşlar çıkan bütün Roblox oyunlarından en iyi oyun olabilecek arkadaşlar, yolunda giden bir oyun arkadaşlar. Şu anda en çok oynanan Jailbreak oyununu arkadaşlar, bir yandan böyle yanına yaklaşıyor, bir yandan böyle fark atıp geçiyor falan filan, bir yandan geri böyle Jailbreak'te arkadaşlar kafa kafaya gidiyor hemen hemen arkadaşlar. Ben arkadaşlar şu anda oyunu sizlere anlatacağım. Zaten bizim kalemiz yok olmuş, bitmiş arkadaşlar ve o kırmızı <laughs> kırmızı yok oldu abim. Gel lan buraya. Gel lan buraya oğlum. Sen öleceksin lan. Sen öl. Abi gözünü seveyim, yok ettim. Neyse arkadaşlar şöyle anlatayım. Amacımız arkadaşlar başkalarının bölgelerine gidip bomba falan filan bırakıp böyle kalelerini falan filan parçalamak arkadaşlar. Gerçekten çok canice bir oyun yani. Ve gerçekten çok efsane arkadaşlar. Böyle birden kendinize böyle duvarlar vesaire örebiliyorsunuz yani. Şöyle reloading yapıyor arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Hatta ben şuraya bir tane şöyle bir, abi tepeye aşağı düştü. Gözünü seveyim. Tepeye nasıl çıkacağım? Kurtarın benim. Kurtarın benim. Sapan atarım. Sapan atarım. Abi bir dakika, tepeye nasıl çıkacağım ben arkadaşlar? Vallahi kaldım burada. Spam bölgesi tamam da bir dakika. Şuraya şöyle bir dakika. Şöyle bir sıva çeksek nasıl olur abi şöyle. Kolay gelsin, kolay gelsin, kolay gelsin. Abi bunun tepesine çıkabilir. Abi göz. <laughs> Abi uyuz oldum ya. Tepeye nasıl ya? Merdiven? Merdiven de bir dakika, merdivene çıkabiliriz, evet doğru. Ben neden bunu akıl etmedim arkadaşlar? Vallahi arkadaşlar ben de böyle bir çılgınım abi. Şöyle bir dakika, şuraya şöyle koyalım. Çıkalım arkadaşlar. Bu oyun gerçekten efsanevi bir oyun. Evet, buradan tepeye neden çıkılmıyor? Ben de bunu anlayamadım yani. Neyse arkadaşlar videoyu sizlerden gerçekten deli bir like patlaması bekliyorum. Oyun amacı diğer kuleleri vesaire yok etmek arkadaşlar. Böyle bozuka vesaire atıp pat diye böyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi parçalıyoruz yani. Bozuka ile direkt bence parçalayalım çünkü gerek yok arkadaşlar şeylere. Kulelerine vesaire gitmeye şu anda gerek yok. Uzaktan yapalım, tepeye çıkamıyorum çünkü şu anda yapabileceğim en iyi şey bu arkadaşlar. Şu köprüyü de patlatabiliyor muyuz abi? Şöyle bir tane bozuk atsam şuraya. Aynen burası sanırsam patlamıyor abi, sakin olun. Abi sakin olun. Şu aşağıları arkadaşlar taktik patlatmak, böyle üstleri dengelerini falan filan bozacağız yani. Yavaş yavaş yok edeceğiz arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi aşağıdan like'lara abone olmayı unutmayın. Şu anda arkadaşlar bu oyun Roblox'un en çok oynanan oyunlarından bir tanesi ve gerçekten deli gibi arkadaşlar oynayan kişi var ve benim harbiden çok hoşuma gitti. İlk başta arkadaşlar ben bu oyunu gördüğümde aldırmadım, girmedim arkadaşlar birkaç gün. Sonradan arkadaşlar ben bu oyunu gördüm. Dedim ki abi hani bir gireyim dedim. Neymiş abi bu kadar kişi neden bunu şey yapıyor hani böyle oynuyor. Abi gözünü seveyim, adam yanıma gelmiş. Sonra arkadaşlar hani girdim. Baya hani harbiden çok çok hoşuma gitti. Araştırdım falan filan, yorumları falan filan okudum. Harbiden çılgınlar gibi hoşuma gitti arkadaşlar. Vallahi çok hoşuma gitti yani ve ben de arkadaşlar oynamak istedim, hatta video çekmek istedim yani. Sizler de arkadaşlar bunun seri olmasını istiyorsanız like'ları, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın bir tane çubuk tutuyor, bakın şimdi abi. Buraya bir bomba atacağım, bak abi GG oldu. Kule GG oldu işte bu.
Abi yavaş yavaş şey oluyor. Oğlum sen ne ayaksın lan öyle hava atıyorsun, hop öldürürüm seni böyle. Abi adamlar <laughs> yok oldu. Adamlar yok oldu arkadaşlar. Yellow takım GG oldu yazıyor arkadaşlar orada görmüş olduğunuz gibi. Şöyle de bir tane bozuk atıyorum. Sarıyı öldürüyorum abi. İşte bu. İşte bu abi. Böyle yok ederler yani. Şimdi arkadaşlar şöyle mavilere doğru abanıyoruz arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar kazanmamız lazım. Tek başıma falan kaldım herhalde yani. Şöyle atıyorum abi, gözünü seveyim. Yolla abi, yolla abi, yolla abi. At abi, at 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 at. Af yok abi bizde, af yok oğlum. O patlıyor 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 bomba. <laughs> Gözünü seveyim. O mavi atıyordu bir de. Hop maviye şöyle yapalım. Vallahi arkadaşlar şu anda yeşiller falan filan abi bir yok olun, gözünü seveyim. Bir yok olun. Patlayın. Patladılar mı? Oha yok ettik. Bir dakika. Abi bir dakika. Vallahi bozuk attım. Arkadaşlar vallahi şu anda <laughs> adam sapan atıyor. Arkadaşlar vallahi oyun ortasına girdik ve şu anda birinci olabiliriz arkadaşlar. Şu anda oyunu kazanabiliriz yani. Şu anda oyunu kazanabiliriz arkadaşlar. Şuraya hemen bir tane duvar örüyorum arkadaşlar şöyle. Oğlum ne ayaksınız lan? Ne ayaksınız oğlum? Atın arkadaşlar, bozuk atın. Bu altı ne abi şöyle? Bu ha böyle top atıyor. Aa, çok iyi. Vallahi çok iyi. Bu da arkadaşlar yere bomba bırakıyor. Gerek yok abi. Bizim kendi kalemizi patlatırız yoksa. Hadi abi. Hadi arkadaşlar şuradan bir delik açmamız lazım. Abi gözünü seveyim abi. Adamlar bayağı şey ya. Çok avantajlı abi. Kalelerine baksanıza. Bizim kaleye bakın bir daha abi ya. Uyuz oldum abi. Kalemiz batacak abi. Kaybedeceğiz. Gözünü seveyim. Oğlum ne ayaksınız lan? Buraya bir tane bozuk atalım abi şu köşeleri. Köşeleri şöyle bir patlatsak böyle hafiften biraz dengesi kaybolsam çok avantajlı konuma geçebiliriz ama sıkıntı büyük arkadaşlar. Aşağıları patlatıyorlar. Güzel güzel güzel. Güzel abi. Şuraya da bir tane, şuraya da bir tane abi. Ön safı biraz şöyle bayağı bir şey yapalım hadi. Hadi abi hop çok iyi. Adama da zarar verdik sanırsam. Şuraya bir tane attım abi, çok iyi. Hadi gidiyor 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 gidiyor. Ho baba. Abi adama bir şey olmuyor. Adam biraz geride sanırsam arkadaşlar. Bana biraz böyle yakın gibi gözüküyor ama biraz geride duruyor herhalde adam. O yüzden dolayı adam abi GG olduk. Bir tane daha bozuk atacağım oğlum, bittiniz lan. <laughs> Yok olduk abi. Abi hala yok olmadık, bir dakika. Savaşabiliriz. Bir dakika şuraya bir şöyle şuraya atalım abi şöyle. Hadi bakalım. Hadi abi hadi abi hadi abi hadi abi. Abi gözünü seveyim, bu nasıl bir şeydir böyle ya. Hadi. Hadi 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 hadi, tamam patlattık abi, güzel, dengesi kayboluyor yavaş yavaş, farkında mısınız arkadaşlar? Attık bir tane daha. Abi gözünü seveyim. Hadi bir dakika şuraya da şöyle bir tane, şu köşeye de bir tane atalım abi şöyle. Hadi abi yok ediyoruz arkadaşlar. Birden devrilecekler arkadaşlar. Birden devrilecekler abi. O değil de benim bozukam yok oldu. Bacağım koptuğu için mi? Niye böyle? Gözünü seveyim. <laughs> Yok olduk ya. Attım abi bozuka. Vallahi arkadaşlar bu ne abi? Bu kalenin son durumu ne böyle? Abi oha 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 oha. Yok ediyoruz yok ediyoruz yok ediyoruz abi. Bütün hepsi tak diye ortası devrilecek. Bütün hepsi tak diye ortadan devrilecek abi. Hadi.
Hadi abi şu aşağıya bir tane attım. Abi devrilme gözünü seveyim sakın. Abi yok olduk ya. Abi gözünü seveyim. Bir dakika şu köşeleri atacağız arkadaşlar. Köşelerden yavaş yavaş bağlantısı kopuyor bunların ha. Ama o zamana kadar biz GG olmazsak iyidir yani. O da ayrı bir uyuz oldum şu anda. Abi değil de şu anda bir taramalı bozuk olsa var ya nasıl yok ederdik abi. Abi hadi hadi abi yok oluyor. Abi bacağım mı koptu yine, gözünü seveyim ya. Abi çok az kaldı, hadi saldırın abi. Attım köşeye bir tane daha. Şu köşeye de bir tane atarsak. Hatta sağ abanalım abi ya. Sağ abanalım abi. Sağ abanalım abi. Şöyle sağ bayağı bir arkadaşlar oynuyorken. Sağ şöyle bir yok edelim arkadaşlar. Sağ tutamaçları şöyle bir yok edelim. Bir de üste atacağım şöyle. Şu anda adamların kalesi inanılmaz bir değişik durumlara girdim. Ne olup ne bitiyor hiçbir fikrim yok arkadaşlar şu anda. Her an ölebiliriz. Her an GG olabiliriz arkadaşlar şu anda. Onlar da olabilir ama bizim daha çok yüksek ihtimal yani. Hadi abi. Hadi gözünü seveyim ya. Bir tane şöyle bir duvar çekelim abi şuraya. Hadi gözünü seveyim. <laughs> Abi. Abi kıpırdıyor. Hadi abi yenebiliriz. Vallahi arkadaşlar yenerse efsanevi olur ya. Vallahi efsane olur ha. Adamlar köşelere kaçıyor, farkında mısınız abi? Hadi bakalım. Şuraya şöyle bir tane atacağım abi. Şu üst taraftan tutuyor gibi bir his var abi içinde. Üst taraftan sanki bir şey tutuyor ya bunları. Şu üst tarafları şöyle bir parçalarsak iyi olur gibi mi geliyor ama bir yerden bunu tutuyor abi. Bir yerden bir şey sıkıştırıyor yani bunu. Bunu şu köşeye atalım bakalım şöyle. Bir de şuraya atacağım abi. Şu yere atacağım. Adam aşağıya mı atladı daha demin bilmiyorum ama. Güzel oraya patlattık. Şuraya atalım bir de. Abi <laughs> adam yok etti ya. Ayrı bir uyuz oldum şu anda abi. Arkadaşlar şu anda kırmızılardan da destek olsaydı böyle bir iki tane kırmızı adam alıp mavilere saldırsaydık var ya yok etmiştik şu anda. Vallahi yok etmiştik abi. Hadi. Hadi bakayım. Abi hadi yok ediyoruz. Vallahi yok ediyor. <laughs> Abi yok ettik. Yok ettik abi. Abi inanılmaz. Şurada bir tane adam var. Şurada bir tane adam var. Abi inanılmaz. Hadi. Adamı yok ettim mi galiba? Bir de adam hala ölmedi. Abi önüme geçip durma. Kim bu? Aga mı bu? Chat'e bakayım. Robust like atın lan. <laughs> Agaymış. Ben dedim neden önüme geçiyor. Yabancı bazı arkadaşlar böyle troller oluyor. İkide bir önüme geçiyor böyle arkadaşlar. Abi çok uyuz oluyorum. Agalar buradaymış. Vallahi arkadaşlar adamın dibisiniz abi. Oyunu abi adamlar tepede. Oyuna o kadar çok şu anda hype'landım ki gözünü seveyim. Abi adamları yok etmemiz lazım. Üst taraf kaldı sadece. Hadi gözünü seveyim abi, atın. Saldırın. Aga gücünü gösterelim abi. Aga gücünü gösterelim abi. Abi gözünü seveyim. Duvar dikiyorum. Duvar dikiyorum abi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi. Abi <laughs> buraya da attım bir tane bozuk ve işte bu be. İşte bu. Arkadaşlar kırık kaleyle kazandık abi. Böyle kazandık. Abi gözünü seveyim, efsane oldu. Abi Roblox'ta kale savaşları abi efsane ya. Kimler kaldı şu anda?
Yeşiller ve biz kazandık abi şu anda. Ama onlardan bir tanesi hayatta yok. Aynen kazandık şu anda. Abi efsane oldu ya. Sarıyız arkadaşlar şu anda. Hadi bakalım. Sarı sarı sarı, bir dakika şöyle tepeye çıkıyorum. Oğlum ne ayaksınız lan, duvar diktim abi şuraya bir tane. Arkadaşlar kalelerine bir şey yapıp bırakacağız abi. Bir tane bozuk attım. Kaçın kaçın kaçın. Bomba attım, bomba attım. Yiyorsa gelin lan arkamdan. Saldırın kadar, saldırın saldırın saldırın. Saldırın abi, bir tane bomba bırakıyorum. Arkadaşlar kalenin en altına gitmemiz lazım. Hedefimiz en alt olması lazım. En alta eğer gidersek çaktırmadan en altı yok ederiz arkadaşlar. Abi kaç kaç kaç. Abi gözünü seveyim, bomba. <laughs> Geldi bombamız bizi uçurdu ya. Abi yok ettik kaleyi. Abi neyse şu anda çok pis gaza geldim arkadaşlar. Vallahi çok pis gaza geldim abi. Bak bir tanesi turuncu geliyor. Bir tane bomba attım. Ne işe yaradı abi bu? Vallahi ne işe yaradığını bilmiyorum ama sapan atsam şöyle abi. Canları gidiyor mu? Abi gözünü seveyim bir dakika. Vallahi osuruk gibi abi. Bu ne böyle ya? Abi kolay gelsin, kolay gelsin. Abi bana atma, bozuk alırım oğlum seni. Vallahi bozuk oğlum sen. Abi yok etti ya. Abi arkadaş kılıçlara uyuz oldum. Kılıçlara uyuz oldum. Agalar gücünüzü gösterin agalar. Agalar gücünüzü gösterin. Aga gücü. Aga gücü abi. Tepeye çıkıyorum arkadaşlar. Ben buna aga gücü derim arkadaşlar. Ben buna aga gücü derim yani. Tepeye şöyle çıkalım. Abi adamlar vere bize saldırıyorlar ya. Abi saldırmayın, hop böyle ölürsünüz bakalım. Arkadaşlar kırmızılara mı gitsek ya? Maviler zaten. Yeşiller pardon, mavi diyorum. Biz maviyiz bu. Biz sarıyız bu arada. Abi sen bir ölür müsün? Abi. <laughs> Abi uyuz oldum ya. Vallahi uyuz oldum ya. Adamların kalesine gitmemiz lazım arkadaşlar. Vallahi kalelerini ele geçirmemiz lazım. Yoksa bayağı bir sıkıntı yani. Hadi bakalım. Hadi bir adama çarpmadı. Abi yapma etme yapma etme gözünü seveyim. Bacağım koptu ya. Bomba bırakırım lan yere. Beni kızdırmayın oğlum. Vallahi bomba bırakamadım bomba. Kılıçla dalarım. Kılıçla dalamıyorum. Ne yapacağım oğlum ben? Ne yapacağım oğlum? Kaldım burada. Kırmızı adamsın lan kırmızı. Kırmızı mavilere şey yapıyor. Hop aşağıya atlarım. Beni öldüremezsiniz hop. Tek bacak tek kol dolaşırım. Hadi bakalım abi, şöyle bir tane duvar koydum şuraya. Kırmızı sakin ol abi bak. Kırmızı bak, ikide bir sen beni öldürüyorsun. Sen beni öldürüyorsun abi. Gel lan buraya. Gel lan buraya, öleceksin lan. Hop böyle ölürsün işte. Kılıç vs'sine girmeyin abi. Kılıç vs'sinden kaçacaksınız abi şöyle. Şuraya bir bomba bıraktım. Aşağıya kaç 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 kaç. Abi adam gördü bizi. Adam gördü bizi arkadaşlar. Adam gördü abi bizi. Bomba bıraktım oraya. Abi öldüm ya ama ve patlattık ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Oha pro aga diyor. <laughs> Aga gücü abi, bir dakika. Tepeye çıkıyorum arkadaşlar şöyle. Vallahi oyun çok sardı ya. Kale savaşları arkadaşlar harbiden efsane yani. Bu seri bile olabilir arkadaşlar isterseniz. Benim bayağı hoşuma gitti yani. Hadi bakalım, biz sarıyız arkadaşlar. Biz sarıyız. Hop yeşillim. Yeşilli öleceksin oğlum. Arkadan kaçtık arkadaşlar. Kurtarın benim. Kurtar. Oh! <laughs> Nasıl bozuk yedim öyle? Abi. Şöyle bir tane bozuk attım arkadaşlar.
Abi sıkıntı büyük, sıkıntı büyük. Abi Hasan oğlum, oğlum ölürsün böyle, ölmedi. Vallahi kılıçladım bir tane. Hop tak tak tak. Oğlum öleceksin, öldürdüm abi, çok iyiyim. Çok iyi vallahi çok iyiyim. Hop patlattım abi onu. Hasan. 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 Oo, aşağı kaç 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 kaç. Kaç abi kaç abi kaç abi, bomba bıraktım bir tane arkamdan gerisi patlayacak patlayacak patlayacak. Aşağıya düştü abi, çok iyiyim. Çok iyi çok iyi çok iyi. Tepeye çıkamıyor sanırsam abi. Tamam bomba bıraktım buraya bir tane, kaç kaç köşeye kaç. Çok iyiyim. Patlasın bakalım. Oba yok ederiz böyle oğlum. Erdem olacaksınız oğlum. Adam bak aşağıda bak. Aşağıya bir tane bomba bırakıyorum. Abi o gözünü seveyim, öldüm galiba şu anda. Abi tamam güzel. Az çok canımız gitti galiba ama. Şuradan şöyle aşağıya bir tane bomba bıraktım. Hop baba abi çok iyi be. Bir dakika şöyle. Bomba bıraktım aşağıya abi. <laughs> Adam yanıma spamlanmış. Yeşilleri yalnız farkındaysanız yok ettik arkadaşlar. Vallahi yok ettik abi. Şöyle bir bozuk atalım bakalım. Bozuka da gerçekten çok işe yarıyor. İnanılmaz işe yarıyor yani. Sarıyız arkadaşlar, ne diyorsunuz, kazanabilir miyiz ya? Vallahi arkadaşlar şöyle. Abi kırmızı geliyor. Oğlum. Oğlum abi bir dakika, kırmızı yok oldu. Bacağı koptu, bir şey yapamaz abi artık. Şöyle gidelim. Arkadaşlar kırmızılara gidelim ya. Kırmızılar çok sağlam abi. Kırmızılar gerçekten çok sağlam arkadaşlar. Kırmızılara bence bir şey yapalım artık. Gel lan buraya. Ya abi gözünü seveyim, nasıl vuruyor ya? Uyuz oldum, yarı cana gitmiş abi. Kırmızılara abanmamız lazım. Yeşiller zaten kendi kendine yok olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. O yüzden dolayı kırmızıları yok edeceğiz. Bu arada arkadaşlar video bayağı bir uzun oldu. Bunun şerefine gerçekten sizlerden harbiden like'lara abanın arkadaşlar. Şöyle bir 10.000 like yapalım. Uzun zamandır 10.000 like gelmiyor. Gerçekten moral de istiyor olarak arkadaşlar. Gaza gelelim arkadaşlar yani. Şöyle bir tane attım. Kırmızı oğlum. Abi kırmızı maviye gidiyor. Tamam git abi maviye. Ben de kırmızıya gidiyorum abi. Şöyle bir tane attım. Hop ölürsün. Ölmedi abi. Ben olsam 500 kere ölmüştüm ya. Haksızlık. Şuraya bir bomba bırakalım abi, artık üstte doğmasınlar ya. Uyuz oldum. Abi turuncu sarı sarı abi çaylak aga. Oo çaylak aga ile var, yok ederiz onlara. Çaylak aga abi arkadaşlar yukarıdaki spamları farkındaysanız yok ediyorum, hızlı doğmasınlar diye, ikide bir bize şey yapmasınlar diye. Bunların hepsi taktik arkadaşlar. Bunların hepsi taktik abi. Şuraya bir tane bırakıyorum abi. Çok iyi vallahi çok iyiyiz şu anda. İnanılmaz iyiyiz arkadaşlar. Yavaş yavaş bütün amaç arkadaşlar bütün spamlarları yok etmek. Eğer spamlarların hepsini yok edersek arkadaşlar hiçbir şey yapamazlar yani. Hop bir tane bomba bıraktım son saniye ve... Abi yok, oha gözünü seveyim. Abi yok olduk.
Abi bu ne? Yok olduk abi. Bir odalı otele dönüştük abi, bu ne? Abi kırmızılar kazandı bildiğin ya. Vallahi kırmızılar kazandı abi. Baksanıza adamlar kaleleri, yeşiller de GG olmuş. Ben GG yaptım zaten onları. Sadece ben saldırdım zaten yeşillere. O da ayrı bir şey yani. Ya abi yellow takım elendi. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza da arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Zaten Instagram arkadaşlar yeni bir fotoğraf attım. O fotoğrafı arkadaşlar harbiden like'larınızı abone şöyle bir 2000-3000 like yapalım yani Instagram'daki fotoğrafım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.